Yani burada söylemek istediğim, esas vurgulamak istediğim esas konulardan birisi şu. Şimdi fark ettiniz mi? Topla tüfekle cihat var. Bir. İlim ile cihat var. İki. Başka cihat yolu yöntemi var mı? Başka esasen cihat yolu yöntemi yoktur. Bak bu ikisi dışında genel iki başlık olarak değerli. Bunun dışında cihat yöntemi yoktur. Bunu niçin söylüyorum? Bir takım gençler görürsünüz. Böyle ateistlere gidelim, onlarla da görüşelim, onlarla dövüşelim, onlarla hani tartışıyorlar, cedele giriyorlar. Esasen bunların yaptığı cihat değildir. Bunların yapmış olduğu tamamen cedeldir. Aradaki fark ne? İlim. Adam kendi hak dediği davayı bile bilmiyor. Bak dikkat et. Hak dediği davaya bile vakıf değil daha tam olarak. İşte gidiyor ateistlerle cedele giriyor, tartışmaya giriyor. Hatta bize bazen şöyle sorular geliyor. Ya abi böyle böyle dediler. Ben bunlarla tartışıyordum. Böyle böyle dediler. İkmal ediyor benden. İlim ikmal edip tekrar tartışmaya gidecek. Cedel bu. Bak dikkat et. Abi böyle böyle dediler. Cevap veremedim. Sen bana bunun cevabını ver. Ben onlara onların cevabını ilet. Hani anlatabiliyor muyum? Bak bu bir cedeldir. Cedel başka bir şeydir. Tartışmadır bu. Aradaki fark cedel ile cihat arasındaki fark da ilimdir. Çatır çatır ilim gerekir. Adam gidiyor cedele giriyor ve zannediyor ki işte biz cihad ediyoruz. Böyle bir ton genç görürsünüz ve buna teşvik eden de gruplar görürsünüz. Dikkat edin. Bu cedeldir ve caiz değildir. Bak üzerine basıyorum. Cedel caiz değildir. Haberiniz olsun. Mutezile'nin saptırma usulü ve ilahiyatlar başlığında da anlatmıştım bunu. Cedel Mutezile'nin saptırma usullerinden birisidir ve aynı zamanda caiz değildir. Delillerini oradan alırsınız. Uzun uzadıya anlatmayacağım. Ama fariza cihat ise adı üzerinde farzdır.